Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün İzmit Körfez pistindeyiz. DAF'ın yeni amiral gemilerine çekmek için geldik. Geçen hafta Barcelona'da XT modellerini çekmiştik. Bugün de XF, XG ve XG Plus modellerini çekeceğiz, tanıtacağız, test sürüşü yapacağız. Pistteyiz. Güzel bir ortam var. Kalabalık burası. Biraz sonra tanıtımlara başlayacağız. Vay be, nereden nereye? Eski XF, şurada yeni XG'ler, XG Plus'lar, yeni XF'ler arkasında. Hatta piste turlarken bu hepsinin önündeydi. Onların babası, atası yani aslında bunların bu tasarımlarının nereden geldiği işte bu karşınızda duruyor. DAF bir tasarımcıya çizdiriyor şeyi, bu tırları. Ama diyor ki kütle ve boyutlar düzenlemesindeki maksimum sınırları kullanarak bana bir tır tasarla. Düşünün ki o tasarımcı o özgür ruhla, o geniş sınırlar içerisinde nasıl bir tır tasarlıyor. Yani hikaye böyle başladı. Herkese selamlar arkadaşlar. Geçen hafta Barcelona'daydık. Barcelona'da XT'leri orta ve yakın mesafe transport için XT'leri tanıtmıştık. Şimdi de geldik ailemizin yeni üyeleri XG'ler, XG Plus'a. Zaten XF'leri biliyorsunuz. XF'ler 1997 yılından beri hayatımızdaydı. Sektörün imaj lideriydi. 50 ülkede 650 binden fazla XF satıldı. XF'leri herkes biliyor artık. Ailemizin yeni üyeleri XG ve XG Plus'ları tanıtacağız. XT'lere göre biraz daha aslında kalıplı araçlar. Daha uzun yol araçları bunlar. Arabalarda neler değiştirildi, neler yenilendi? %19'a kadar aerodinamik tasarımlarla bir iyileştirmeler söz konusu. Fazla teknik bilgilere de boğmayacağım sizlere. MX-11 ve MX-13 10.8 ve 12.9 litre Paccar motorlar var. Ama önce aerodinamikten bahsedelim. Abi şimdi hep aerodinamik anlatıyoruz, söylüyoruz ama bu aerodinamik ne işe yarıyor? Niye aerodinamikten bahsediyorsun? Ben şimdi şöyle, ben aerodinamikçiyim, aerocuyum. Yani seviyorum bu şeyi anlatmayı. Aerodinamikler araçların yakıt performansına çok etkili. Dış tasarımlarına tamamen etki eden bir faktör. Aslında binek otomobillerde de var ama tırlarda bunlar ağır yük araçları. Tırlar karayolu paydaşlarına önemli hizmet veren araçlar. O yüzden bunların aerodinamik tasarımları çok iyi olması lazım. Aracı ben yakışıklı buldum. Kendi fikrimi söylemem gerekirse. Şimdi araç 160 mm XF öne doğru uzatılmış. XG ve XG Plus modellerinde arkaya doğru 330 mm biraz daha uzama söz konusu. XF'te bu yok. XF sadece 160 mm öne doğru uzuyor. Krom vurgulu çıtalar var. XT'lerde zaten 4'tü. XF'lerde 5, XG ve XG Plus'larda 6 şeklinde. Parlak bir DAF logomuz var. Bunlar da tabii araç şimdi öne doğru uzatıldı ya. Biraz böyle öne doğru vurgu da yapmış. Uzatıldığını anlatan vurgular da mevcut. Şimdi aracın kaputunu açalım. Ondan sonra hemen başlayalım. Kaputu açıyoruz.
Bayağı heybetli. Araçlarda %19'a kadar bir aerodinamik tasarım mevcut. Bunlar nedir? Üstteki plastik parça havanın giriş çıkışlarını, aslında havayı buraya hapsediyor. Şu kenarda bir parça var, burada bir parça var. Aslında bu havanın motora olduğu gibi girişini sağlıyor. Bu da tabii aerodinamik için çok büyük bir etken. Elips şekilli köşe panelleri var. Bunların aslında tasarlanmasının hepsinin bir amacı var. Hiçbirisi öylesine değil, hepsi işlevsel. Elips şekilli köşe panelleri de altındaki plastik havanın dışarıya gitmeden alt kısımdan tahliyesini sağlıyor. Burada da aynı şekilde yine zaten iki tarafta aynı. Yan tarafa gelecek olursak yan tarafta kapalı çamurluklar mevcut. Tekerlek üstü hava deflektörleri var. Bunlar da hepsi tabii ki işlevsel olarak. Aslında anlatmam gerekirse şöyle. Hava önden giriyor. Şu kısımdan giren, yanlardan giren havaları şuradan emiyor. Bakın şuradan şu şekilde kapıyı açalım. Şurada da bir plastik parça var. Görüyorsunuz. Şuradan havanın tahliyesini sağlıyor şu kısımdan. Tekerlek üstü hava deflektörlerinden yine bir yol yapmışlar hava tahliyesi için. Kapalı dediğim gibi çamurluklar var. Tabii burada da Türkiye'de yüksek kilometre performansı ve yakıt tasarrufu için K-Max Gen 2 Goodyear lastikleri tercih edilebiliyor. Yan rüzgarlıklar var. Biz şoförler genelde aslında bu yan rüzgarlıkları, yani ben kendi adıma konuşayım, dışarı doğru açılmasını seviyorum. Burada içeri doğru tasarlamamışlar, dışa doğru tasarlamışlar. Bazen dorseyi söküp takarken üstümüz pislenebiliyor. Yani o yüzden dışa doğru açılırsa böyle arabanın üstüne rahatça çıkabilirsiniz. Tabi bunda açılmıyor şu anda. Yani opsiyonel mi standart mı onu da bilmiyorum. Ama açılıyormuş, pardon. Yani şöyle açtığınız zaman şöyle yana doğru buradan basamaklardan rahatça çıkabiliyorsunuz. Şimdi araçların aerodinamiğinden bahsettik. Yakıt tasarrufundan bahsettik. Burayı da hemen kapatalım. Şimdi araçlar ön camı biraz daha bombeli yapmışlar. Elips şekilli köşe panellerinden bahsettik. Tavan rüzgarlıkları aracın kullanımına göre değişiyor. Araçta corner view özelliği var. Nedir bu corner view? Corner view şu köşeden başlıyorsunuz. Ta ki aslında bunu dorseli hayal edin. Dorsenin arkasına kadar görebiliyorsunuz. Güvenlikte de aslında savunmasız yol kullanıcılarını, bisikletliler ve yayalar için çok büyük bir tasarruf. Yani DAF aslında güvenlikte de çok büyük bir adım atmış diyebiliriz. Aslında normalde araçlarda şu kısımda bir kaldırım penceresi oluyor. Bunu opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Aynı zamanda elektrikli kameralar var. Aynalar kalktı. Bunlar da aerodinamik için etkili bir durum. Aynaların kalkması. Aynalı modellerde de iç kısma doğru biraz daraltılmış. Aslında o da kavşak içlerindeki diğer araçları görebilmeniz adına güzel bir tasarım. Şurada bir pencere oluyor. Burada da savunmasız yol kullanıcılarını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Biz şoförler için önemli çünkü özellikle geçen hafta Barcelona'da orta ve yakın mesafe taşımacılığında XT'leri tanıtmıştık. Onlar şehir içine sürekli giriyorlar. Hatta bizi Barcelona'da çok şehir içi dar sokaklara götürdüler. Ben de dar sokakları seviyorum biliyorsunuz. Orada bir sürüş şansımız oldu. Dar yerlerde falan güzeldi. Hani yan pencereden yayaları görebiliyorduk, araçları görebiliyorduk. Kameralarda tabii uyarılar var. İçerideki kameralarda da sarı, kırmızı gibi. Yan tarafta sensörler var. Onlar da aynı zamanda hem sesli hem de görüntülü olarak görebiliyorsunuz. Sizi uyarıyor şoförü. Güvenlik çok önemli. Bizler ağır yükler taşıyoruz. O yüzden savunmasız yol kullanıcılarını biraz fark etmemiz bizim için daha iyi oluyor ve sürüşe odaklanmamız gerekiyor. DAF'ın da mottosu eller direksiyonda, gözler yolda. Biz de şoförler olarak bunu benimsiyoruz diyebilirim. Tam viraj Destekli LED farlar var. Ya çok teknik bilgiden bahsetmeyeceğim. Yakıt tasarrufu dedik. Aslında ön kısımdan giren hava egzoza kadar bir yolculuğu oluyor. Bunu biraz daha hızlandırmak adına egzozdaki sıcaklığın minimum soğumasını sağlayacak şekilde havanın oradaki transferini biraz daha hızlandırmak adına motorda da çeşitli değişiklikler yapıldı. Traksiyon otomatikleştirilmiş düz şanzıman kullanılıyor. Urge to Move özelliğiyle de yükünüze göre biraz daha böyle kalkışlarda falan hangi viteste kalkacağınızı bu araçlar, yeni nesil araçlar biraz daha iyi sağlıyor diyebilirim. Bu arada tamponu atlamayalım. Tampon, çelik tampon, kompozit kaplamalı. Bunlar da herhangi bir kaza durumunda aslında hasarı en aza indiren bir tampon diyebiliriz.
<laughs> Çıkamadım da. Abi bu kadar yüksek yapmışlar ki. Gerçekten ama var ya, şu gözlükleri bir çıkartayım. Bir dakika. Bu ne ya? Abi görüş mesafesi çok iyi. Bütün kabloları görüyorum abi, baksana. <laughs> Evet, şaka bir yana az önce de zaten kullandık falan şey yaptık. Görüş mesafesi çok güzel araçlarda. Bak hemen abi geçiyor, elini cebine attı. Bak bu kameradan geçti, gördüm. Düzeltiyor. Durdu. Tamam bak ta burası neresi biliyor musunuz? Arka çapraz. Kameralar çok güzel konumlandırmışlar. Ben Barcelona'da da kullanırken çok rahat ettim. Çok dar yerlerde bu kamerayı test ettim. Acaba bir sıkıntı yaşar mıyım? Bir problem yaşar mıyım dedim. Ama hiçbir problem yaşamadım. Kameralarda çok çok da rahat kullandım ve hızlı alıştım zaten. Önemli olan buydu. Şimdi ayakta durma yüksekliklerinden bahsedelim. XG'lerdeki ayakta durma yüksekliği 2220 milimetreye kadar aslında. Baksanıza ya mesafeye. Çok yüksek bir ayakta durma yüksekliği söz konusu ya, bir oda gibi düşünün. 12,5 metreküp şu alan hacmi var içeride. Bunu size nasıl tarif edeceğim bilmiyorum. Metrekare olsaydı bir şeyler <laughs> söylerdim ama metreküp konusunda pek bir bilgim yok. Malzeme kalitesi vesaire çok iyi. 55 derecelik bir açı var direksiyonda. Genelde night lock kilitleri oluyor, gece kilitleri. Kapılar buradan açılıyor. 12 inçlik bir ekran var önünüzde. İki temalı. Bunu istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. 10 inçlik bir buraya gömülmüş bir ekran var. DAF Infotainment sistem. Bütün multimedya, Apple CarPlay vesaire. Hani bunları burada şey yapabiliyorsunuz. Kabin içi gerçekten çok büyük. Yani şu mesafe. Yardımcı sürücüde katlanabilir masa olan şöyle bir durum söz konusu. Bu da çok rahat. İç daha fazla genişliyor, iç hacim. Buraya aynı şekilde kaldırım penceresi de açsanız oturduğunuz yerden şöyle oturduğunuz yere geçelim. Şuradan kaldırım penceresiyle görebiliyorsunuz. Saklama kaplarına zaten girmeye gerek yok. Detaylı kullanırsanız, zaman geçirirseniz bunları anlarsınız. Yeterli yani zaten kabin içini bu kadar büyük yapan bir aracın kabin içinin bu kadar büyük olması, yani bunların da büyük olduğu aslında şeyine gelir. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Çok güzel bir tırdı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.